Ve şarkılarda saklı kaldı beni böyle harcayan.
Blue team has scored for the first time.
Gökyüzünden haber saldım, aldım mı? Duyduğum bu şarkı şimdi her şehirde çalındı. İlla ki duydun sen, illa ki üzüldün ve bil cani senin gözlerinle derdi büyüttüm. Bir ayrılık sonrasında çalın bu şarkıyı siz, yarım kalan her ne varsa gözyaşıyla tamamlayın. Bir ay gecem gündüzken bu ay güler yüzüm, çünkü bir anla eşlik edip gidenlere güldüm.
Expired!
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden. Sen ne hayallerimi sayfalara alıyor, yazdıklarımı harap ediyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara. Bugün de yoksun, yarın da olma, yarın da gelsen yanında olmam. Kafam şimdi çok kıyak, bu kalbi koydum ortaya. Açan çiçek çok güzeldi sen denince hep solan ve ben gülünce canlanan bir tende mutluluk kokarsa aşk olurdu onun adı. Hiçbir neden sormasan. Bir dakika bekle, bir sabrın olsun. İhtiyacın olduğunda biri bak ben yokum şimdi, kim varsa yanında sen onunla güldür. Onunla dinle bunu ve sevinsin o piç kurusu. Üzülmek mi ne haddime, içtikçe gülüyorum. Güldükçe kinlenip derde ömür biçiyorum. İhanetle süslerim ben istersem satırları, hatırlatır geçmişi sen dinledikçe ağlatırım. Bugün de yoksun, yarın da olma. Alıştım anla bana bu yokluğun mu koymaz.
Reloading!
Dünüm de pişman. Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden.
Killing spree for the blue team!
Sen ne hayallerimi sayfalara alıyor, yazdıklarımı harap ediyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara. Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam.
Cover the blue team is unstoppable!
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden. Sen ne hayallerimi sayfalara alıyor, yazdıklarımı harap ediyor yine göz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara.
The blue team is heading to a perfect win!
Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam.
Killing spree for the blue team! Marked a location. Kill!
Alo. Şu an oyunda senin yanında olduğunu biliyorum.
Expired!
Sadece dinleyin.
Onun derdi benim, size saçma gelebilir. Bir karşılık beklemeden ölüme davet edildim. Sonun kim ne olur bir kez merak etmedim ve inan ben de kınıyorum bu aşk uğruna ölenleri. Yazık dedim, acıdım abi zaman dar. Kazık yedim, direndim ve kazanacağım. Ayıplardı el neden bir neden sormadan neden ve şarkılarda saklı kaldı beni böyle harcayan. Gökyüzünden haber saldım, aldım mı? Duyduğum bu şarkı şimdi her şehirde çalındı. İlla ki duydun sen, illa ki üzüldün ve bil cani senin gözlerinle derdi büyüttüm. Bir ayrılık sonrasında çalın bu şarkıyı siz, yarım kalan her ne varsa gözyaşıyla tamamlayın. Bir ay gecem gündüzken bu ay güler yüzüm, çünkü bir anla eşlik edip gidenlere güldüm. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfalara alıyor yazdıklarımı alabiliyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan hak etmedim bana kalan bir yara. Bugün de yoksun, yarın da olma, yarın da gelsen yanında olmam. Kafam şimdi çok kıyak, bu kalbi koydum ortaya. Açan çiçek çok güzeldi sen denince hep solan ve ben gülünce canlanan bir tende mutluluk kokarsa aşk olurdu onun adı. Hiçbir neden sormasan. Bir dakika bekle, bir sabrın olsun. İhtiyacın olduğunda biri bak ben yokum şimdi, kim varsa yanında sen onunla güldür. Onunla dinle bunu ve sevinsin o piç kurusu.
Killing spree for the red team.
Üzülmek mi ne haddime, içtikçe gülüyorum.
The red team is unstoppable.
Güldükçe kinlenip derde ömür biçiyorum.
Killing spree for the red team.
İhanetle süslerim ben istersem satırları, hatırlatır geçmişi sen dinledikçe ağlatırım. Bugün de yoksun, yarın da olma. Alıştım anla bana bu yokluğun mu koymaz.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Dünüm de pişman, bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla.
No mercy!
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfalara alıyor yazdıklarımı harap ediyor yine güz günlerimi.
Dead!
Zaman zaman seni bana unutturan hak etmedim bana kalan bir yara.
Cover me! No mercy!
Bugün de yoksun, yarın da olma, yarın da gelsen yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden sen. Alo.
Efendim.
Şu an onun da senin yanında olduğunu biliyorum. Sadece dinleyin. Konum dert benim, size saçma gelebilir. Bir karşılık beklemeden ölüme davet edildim. Sonun kim ne olur bir kez merak etmedim ve inan ben de kınıyorum bu aşk uğruna ölenleri. Yazık dedim, acıdım abi zaman dar. Kazık yedim, direndim ve kazanacağım. Ayıplardı el neden bir neden sormadan neden ve şarkılarda saklı kaldı beni böyle harcayan.
Gökyüzünden haber saldım, aldın mı? Duyduğum bu şarkı şimdi her şehirde çalındı. İlla ki duydun sen, illa ki üzüldün ve bir cani senin gözlerinle derdi büyüttüm. Bir ayrılık sonrasında çalın bu şarkıyı siz, yarım kalan her ne varsa gözyaşıyla tamamlayın. Bir ay gecem gündüzken bu ay güler yüzüm, çünkü bir anla eşlik edip gidenlere güldüm. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi. Sayfalar ağlıyor, yazdıklarımı harap ediyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara. Bugün de yoksun, yarın da olma.